merhaba arkadaşlar. Şu an eski Foça'dayız. Akdeniz Foklularının Ölmesin projesi kapsamında yurt dışından arkadaşlarımız ziyarete geldiler. Proje kapsamında Foklarla ilgili buranın halkına bir takım sorular soracağız. Çalışma kapsamında proje sonunda gençlik merkezlerimizde sizlerle beraber değerlendirip bizler neler yapabiliriz? Onların araştırmasını yapacağız. Arkadaşlar bugün programından ben size kısaca bahsedeyim, ee, belki Çağlar'a anlatmıştır. Şimdi gruplara ayrılacağız, ee, 7'şer kişilik grupları, yabancı arkadaşlarımızla birlikte ve Akdeniz Fokları ile ilgili yerel halkı bilgilendirmek istiyoruz ve onların bilgi seviyesini ölçmek istiyoruz. Dolayısıyla her grup 10 tane soru üretecek. Örnek veriyorum Akdeniz Fokları ile ilgili ne düşünüyorsunuz ya da onları nasıl koruyabiliriz ile ilgili. Yalnız bu sorular Türkçe olmak zorunda. Hem arkadaşlarımıza bu aktivite sırasında Türkçe de öğretmiş olacağız. One, two, three, four, five, six, seven. One, two, three, four, five, six. Gördüğünüz Biraz daha çok çok around the island Sürekli gözüküyor mu yoksa çok görüyorsun. güzel olan bir gör şey mi? Gör, sürekli görüyorsunuz. Gör. Gör. Bu şehrin ne evden geldiğini biliyor musunuz? Foca isminin nereden geldiğini biliyor musunuz? Hırtı, evet, tamam. Okay, Fakir, Uyumanlardan kalma, Dersinlerini, Dersinlerini, Türkem, Türkem, Kendi mi? Kendini, Kendini, Yavaş yavaş kendini biliyorum. Yani kendini biliyorum da var şu anda koruma alp, çok az sayıda evet biliyorum. Dridaki, Sahilari. Dünyadaki, sayılarına... dünyadaki sayılarınla ilgili bir bilgim yok. Ama e, Koçada belli zamanlarda buradaki e, yuvalarına gelip en sonunda bir yavrumu burada olduğunu, ismini de badem oldu. <laughs> rehabilite edilip Sonra da e, Dalyan bölgesindeki deniz trafiğinin olmadığı <laughs> sakin olan bir bölge orayı yerleştirdi. <laughs> Belki basından da takip edin. Türkiye'de GAT, evet. pop GAT, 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 Peki. Deniz, Deniz, Jadira, yes canlı, Jadira ve neler e, yapabiliriz? Kim? Siz, sen mi ben mi? Herkes yani. Herkes, yani. insanlar. Deniz canlıları korumak işte. Disiplinli bir şekilde ele alınırsa, bütün dünya dahilinde, Aynen evet. aynı Norveç gibi. Mesela şimdi Norveç kullanamadığı cihazları bize satıyor. Ey Türk diyor, sen kullanırsın bunu, sen de çok ya. Eğer Norveç'in yaptığı disiplinli bir şeyi böyle denizle olan ilişkiyi kurarsak, Belki bir şeyler yaparız. Şu anda deniz bitmek üzere. Sizce fokra neden ölüyor? Evet. Ölüyor. Ölüyor. Zaten onlar altı yılda bir yavrulama yapıyor. Seyrek yani az doğuyor. Ee, doğan yavrunun yaşama şansı %50, %50. Fok, balıklarının, balıklarının kaç yıl Deniz çok derli için bir şeyler yazmaya Akdeniz folkları için bir şeyler yapmaya hazır mısınız? Yani bir şeyler yapmak ister misiniz? Bir, bir şey çalışma yapalım. olsa. Sizin için de e yani genel anlamda. Ancak değil. besliyoruz bazen. Besliyorsunuz. Şu ikinci Mersin'deki de hangi otelde o coşku? Leon, Hotel. Leon Otel'de vazifeli bir arkadaş geliyor canlı balıkları veriyor sana. O bir <laughs> mesela ayırıyor bir tane, iki tane, üç tane, beş tane. Kaç para yapar? On lira, yirmi lira yapar. Ben alıyorum para bunu. Ona veriyorum. O da canlı olarak gidiyor. Onu <laughs> Je ne comprends pas. Faut qu'on parle en français. Speak? Just speak French. French. Faut qu'on parle français à la caméra. French. Yes, French. Uh, I'm, uh, I'm Nous, uh, Nous sommes super contents d'être ici à Foka pour uh, la protection des phoques moines. C'est une uh, chouette uh, un chouette projet. A very good project. Yeah. Mm.

it's really really kind